Merhabalar sevgili takipçilerim. Bugün yine harika bir tarifle karşınızdayım. Hep birlikte güveç patates yapacağız. Hadi hemen başlayalım. Patates güvecimizin hazırlanışına hemen başlıyorum. Ben önceden patateslerimi haşladım ve bu şekilde karıştırma kabının içinde ezdim. Hemen ona tereyağımı ilave ediyorum. Tereyağımı, tuzumu, karabiberimi attıktan sonra dilerseniz sizler dereotu kullanabilirsiniz. Benim mutfağımda maydanozum vardı. Şimdi tüm bunları bir güzel şu şekilde yoğuracağım. Patatesimi bir güzel yoğurdum. Şimdi 4 parçaya böleceğim ve güveç şeklini vereceğim. Şöyle birazcık alıyorum. Hemen yuvarlıyorum. Şimdi şöyle şeklini vereceğim. Kolayca açılıyor zaten. Şöyle iyice derin yapacağım. Çünkü bu kısmına kıyma koyacağım. Gördüğünüz gibi bu güvecimiz hazır. Güvecimiz artık hazır. Güvecimiz için sizlere bol sebzeli bir kıyma hazırlayacağım şimdi. Hemen başlıyorum. Birazcık bu şekilde tavamın tabanına yağ gezdiriyorum. Tavama yağımı koydum. Hemen soğanlarımı da koyuyorum. Şöyle bir çevireceğim. Soğanları pembeleşinceye kadar bu şekilde kavurmaya devam ediyorum. Sizler de benim gibi patatesin her türlü tarifini seviyorsanız mutlaka denemeye değer bir lezzet bu. Hem de ana yemek olarak yapabilirsiniz. Gerçekten çok pratik ve çok lezzetli. Kıymamız birazcık kavruldu. Bu aşamada hemen sebzeleri ekliyorsunuz. Şimdi yeşil biberi ekliyorsunuz. Birazcık hemen kavuracağım. Sonra salçamı ekleyeceğim. Baharatlarımı ekleyeceğim. Garnitürümü de ekledikten sonra yarım su bardağı suyumuz var. Onu da ekliyoruz ve pişiriyoruz bir güzel. Bu aşamada salçayı ekliyorsunuz. Hemen şöyle birazcık karıştıralım. Sırasıyla baharatlarımı da ekliyorum. Bu aşamada garnitür ekliyorsunuz. Şimdi suyunu da döktükten sonra pişmeye bırakacağım. Şöyle.
İç harcım suyunu çekinceye kadar kavurdum. Şimdi güveçlerimin içini dolduracağım. İşin en eğlenceli kısmı da burası. Kaşar peynirlerimi güvecimin altına ve üst kısmına koyacağım. Arasına da hazırlamış olduğum kıymalı iç harcımdan koyacağım. Şimdi kıyma ile güveçlerimi dolduruyorum. Bu arada renkler gerçekten muhteşem. Sonbahar gibi görünüyor. Son güvecimi de dolduruyorum. Bu da tamamdır. Biz evde 4 kişi olduğumuz için ben bu şekilde 4 adet güveç yaptım. İç harcım bayağı bir arttı. Onu difrize atacağım. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Daha sonra çıkarıp değerlendirirsiniz. Hemen güveçlerimin üzerine kaşar peynirle kaplayacağım tekrardan. Kaşar peynirler kızarıncaya kadar şimdi artık yemeğimi fırına atacağım. Hadi size bay bay. Güzel güzel kızarın şimdi. Yemeğimiz artık pişti. Hemen fırından alıyorum. Aa, çok güzel görünüyor. Kaşar peynirler nefis kızarmış. İnanılmaz lezzetli. Müthiş. <laughs>